Но вы же, вы же умные люди. Почему вы считаете, что мы придурки?
Rusya'nın büyük bir güç olarak küresel sahneye dönüşü için Kremlin'in çok çaba sarf etmesi gerekiyordu. Tabii küresel alanda başarılı olabilmesi için de birden çok araca ihtiyacı vardı. Bu araçlardan biri de Wagner. Yani Kremlin'e sadık ve Başkan Putin'in zümresinden olan Yevgeni Prigojin'in kontrol ettiği paralı asker grubu.
Да, значит, давайте начнем с Вагнера и с поваров. Значит, все мои повара – сотрудники Федеральной службы охраны.
on on'un bu bölümünde adından sıkça söz ettiren bu grubun Ukrayna'dan Suriye'ye, Sudan'dan Orta Afrika Cumhuriyeti'ne ve Libya'dan Venezuela'ya kadar genişleyen ayak izlerini takip edeceğiz. Grubun kökeni Putin yönetimine dayanıyor. Wagner, Kremlin'in sınır ötesinde gerçekleşen yasa dışı eylemlerine bizzat gerçekleştiriyor. Paralı askerlerin kullanılması Rus tarihinde özellikle Soğuk Savaş sırasında derin kökleri olan bir taktik. Wagner paralı asker grubu ilk olarak Kırım'da ve Ukrayna'nın doğusunda görünmeye başlandı. Grup, Rus istihbaratının desteğiyle iki bin on dörtte Kırım'ın hızlı bir şekilde işgal edilmesine altyapı hazırladı. Wagner başlarda Rus askeri istihbaratının emekli gazisi Dmitri Utkin'in önderliğinde faaliyet gösteriyordu. Ukrayna Savaşı sırasında grup Wagner ismiyle anılmaya başladı. Wagner'in asıl görevi Rus ordusunun gizli bir yansıması olmak. Moskova'nın bazen savaşlara gizlice dahil olması gerektiğinde, orduda büyük kayıpları önlemek istediğinde veya uluslararası hukuku delerek komşusunun egemenliğini ihlal etmek istediğinde Wagner devreye giriyor. Grup, Kremlin'in savaşlarda ya da dost rejimlere güvenlik ve eğitim sağlamak için paralı askerleri işe almak, eğitmek ve konuşlandırmak için kullandığı bir şirket. Şirket diyoruz ancak tabii ki onlar Rusya'da herhangi bir şekilde kayıt altına alınmış değil. Wagner'e yönelik büyük ilgiye rağmen Wagner'in rolü ve kapasitesi konusunda çok da bilgi sahibi değiliz. Çünkü Moskova'nın dezenformasyon kampanyaları bilgiye ulaşmamızı engelliyor.
Но вы же, вы же умные люди. Почему вы считаете, что мы придурки?
Ancak ayak izlerini takip etmek zor değil.
Son yedi yılda Wagner hakkında dünyanın dört bir yanındaki savaş bölgelerinden ve kırılgan ülkelerden raporlar geldi. Örneğin Birleşmiş Milletler Uzmanlar Paneli'nde yayınlanan bir raporda Orta Afrika Cumhuriyeti Silahlı Kuvvetleri'nde görev yapan Rus eğitmenleri Orta Afrika ordusuyla birlikte öldürme, yağmalama ile suçlandı.
Ребята, давайте жить дружно.
Rapor aynı zamanda Orta Afrika'nın Bambari kentinde bir camiye sığınan çoğu kadın ve çocuk sivillere yönelik düzenlenen saldırıya atıfta bulunuyor ve katliamın Rus paralı askerleri tarafından gerçekleştirildiği iddia ediliyor. Genişleyen Wagner, Rus ve ayrılıkçı güçlerle birlikte savaştıkları Ukrayna'dan isyancılarla savaşmak için tutuldukları Mozambik'e kadar uzandı. Ancak grup dünyadaki diğer özel askeri şirketlere de meydan okuyor. Yani onların görevi sadece savaşmak da değil. Ruslar ön cepheden uzak duruyor. Enerji noktalarını koruyor, dost rejimlerin özel güvenliğini sağlıyor.
Да, так и есть.
Genel olarak Kremlin'in dış politika hedeflerini ilerletiyor. Bu arada Rusya Afrika'yı yeni keşfetmedi. Rusya nükleer teknoloji yoluyla da Afrika'nın çeşitli bölgelerinde kendisine yer edinmiş durumda. Sudan, Zambiya, Ruanda, Etiyopya, Mısır ve Nijerya Rus nükleer santrallerinin inşa edildiği ve inşa edilmesine dair anlaşmaların imzalandığı ülkeler arasında bulunuyor. Afrika'nın bir numaralı silah tedarikçisi de Rusya.
Это русские новые технологии закончить все враг в мире.
Grup, Libya'da en çok tartışılan milislerden biri oldu. Pentagon'un iddialarına göre Birleşik Arap Emirlikleri'nden finansman aldığı belirtiliyor. Wagner'ın savaşçıları Nisan iki bin on dokuzda Libya'da göründü. Tam da bu arada başkent Trablus'ta Birleşmiş Milletler destekli hükümete bir saldırı başlatarak isyancı General Hafter'in güçlerine katılmıştı. Libya'da çatışma Ekim iki bin yirmide ateşkesle sona erdi. Yaklaşık bin Wagner askerinin iki bin yirmiye kadar Libya'da General Hafter safında savaştığı tahmin ediliyor. Wagner'in son dönemde artık profesyonel olmayan savaşçılar kullandığına dair söylemler var. Personelin yarısından fazlası hayatında ilk defa çatışma görenler. Libya'da ağır kayıplar vermelerinin başlıca nedenlerinden biri bu. Saha çalışmalarının yapılmaması ve komutanlarının Türkiye'nin çatışmalarına katılma ihtimalini hesaba katmamaları grubu bölgede kaybettirdi. Suriye'de görev alan ilk Rus güvenlik şirketi iki bin on iki yılında Hong Kong'da kurulmuş olan Slavonic Corpus'tur. Bu şirket Suriye'de özel kuvvet operasyonları ve istihbarat görevleri yaptı. Şirketin operasyonları idari ve teknik sorunları nedeniyle iki bin on üçte sona ermiş ve şirket Suriye'den çekilmişti. iki bin on dörtten itibaren ise Wagner grubu çok sayıda deneyimli emekli Rus özel kuvvet personeli ve modern teçhizatı ile daha donanımlı bir şekilde Suriye'ye geri döndü. Özel güvenlik şirketine bağlı unsurlar Suriye'de Rus ordu birlikleriyle eşgüdümlü olarak ülkenin hemen hemen bütün kesimlerinde görevler icra etti. iki bin on sekizde rejim güçleriyle Wagner grubu Deir ez-Zor'da kritik bir petrol tesisine operasyon düzenledi. Bu operasyon sırasında A B D hava operasyonu gerçekleştirdi. Böylece iki yüz Wagner askeri hayatını kaybetmişti ve bu grubun Suriye'deki varlığı bu şekilde açığa çıkmıştı. Şirket büyük bir güç kaybetse de Rusya'nın Suriye, Orta Doğu ve Libya'daki açık ve örtülü operasyonların bir uzantısı olmaya devam etmekte. Wagner militanlarının Libya'da Halife Hafter'e bağlı milislere destek verdiği Sahraaltı Afrika etkinliğini ve nüfus alanı genişletme çabasında olduğu bilinmekte. Wagner Rusya'ya çok şey kazandırdı. Orta Doğu'da en önemli müttefiki olan Esed rejiminin varlığını hala devam ettiriyor. Rusya aynı zamanda Akdeniz'deki varlığını kalıcı deniz üsleriyle gün geçtikçe güçlendiriyor. Renkli devrimlerin kendi topraklarına sıçramasını önlüyor. Batı ile girdiği güç savaşında çatışmayı kendi sınırlarının uzağında tutmayı ve NATO üyeleri arasında tartışmalar başlatmayı başarılı bir şekilde yapıyor. Önemli müttefiki İran'ın Orta Doğu'daki varlığını ve gücünü dengede tutuyor.
Кто нас обидит, тот трех дней не проживет. Не надо, с обидами не надо.
Gariptir ki bin dokuz yüz seksenlerin dünyasında orduların özelleşeceğini ve savaşların bir kontrat imzalanarak şirketlere ihale edileceğini ifade eden bir yazı kurgu roman olarak değerlendirilirdi. Ancak günümüzün ekonomik sisteminde devlet tarafından yürütülmekte olan hizmetlerin özel sektöre devredilmesi genel bir eğilim haline geldi. yirminci yüzyılda savaşma eylemi devletin tekelindeydi ve özel sermaye ile devlet çıkarlarını bağdaştırmanın düşünülmesi dahi mümkün değildi. Günümüzde ise savaşmanın tarzı tamamen değişti. İşsizliğin giderek artması, refah seviyesinin düşüklüğü Rusya'da savaşmaya istekli insanların sayısını arttırıyor. Birçok kaynağa göre bunlar temel olarak Rusya'nın işgal ettiği Ukrayna'nın doğusu Donbas'ta savaşan kişilerden oluşuyor. Ancak şimdilerde Donbas'ta fazla iş yok ve daha da önemlisi iyi para kazanamıyorlar. Bu yüzden para kazanacakları yeni yer arıyorlar. Çünkü bu savaşçıların başka şekilde para kazanmaları oldukça zor. Wagner grubunda bir savaşçı ayda yaklaşık birkaç bin dolar kazanabiliyorlar. Tim komutanı olmaları halinde ilave ödenek alıyorlar. Ya da savaş bölgesinde ölmeleri durumunda ailelerine elli bin euro civarında tazminat veriliyor. Suriye ve Libya'daki başarısızlıkları adından çok söz ettiren bu grubun reytingini düşürmüş durumda.
Все проходит. И это пройдет.
Artık Afrika'da ayrılıkçı grupları eğiterek iş imkanları bulmaya çalışıyorlar.
Wagner Rusya'ya çok şey kazandırdı. Orta Doğu'da en önemli müttefiki olan Esed rejiminin varlığını hala devam ettiriyor. Rusya aynı zamanda Akdeniz'deki varlığını kalıcı deniz üsleriyle gün geçtikçe güçlendiriyor. Renkli devrimlerin kendi topraklarına sıçramasını önlüyor. Batı ile girdiği güç savaşında çatışmayı kendi sınırlarının uzağında tutmayı